Merve Demir Omar, yirmi sekiz yaşında ve iki yıllık evli. Diyarbakırlı gelinimiz matematik öğretmeni.
Herkese merhabalar. İstanbul Esenyurt'tayız. Merve gelinime geldim. Eksi bir gelinim var. Dün Melisa'nın evinde Merve kalktı gitti. Melisa da bugün gelmedi. Umarım birazdan aramıza katılacak. Merhabalar. Merve Omar'a geldim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Arayabilir misiniz lütfen?
Hemen arıyorum. Merve Hanım, Ezgi Hanımlar geldi.
Evet, yönlendirebilirsiniz Ezgi Hanım ve gelinleri.
Sağ olun, yönlendiriyorum.
Teşekkür ederim.
Ezgi Hanım, sağdan asansöre devam edebilirsiniz.
Kaç numara?
üç yüz bir numara.
üç yüz bir. Tamamdır. Hadi gelin hanımlar.
Ezgi Hanım, evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım. Eksiğim var. Melisa gelmedi.
Öyle mi?
Umarım birazdan katılır bize.
Evet, katılır.
Evin boş geldiğini düşünme hediyem dış seste.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım, çok sağ olun.
Canımsın. Nasıl geçelim hayatım?
Buyurun, böyle geçebilirsiniz. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk ofisime.
Buyurun.
Karşılama yoktu. Zahmet edip bir organizasyon hiçbir şey ayarlamamışsın. Sadece bir kapıyı açıp hoş geldiniz dedin.
Ezgi Sertel ve gelinlerimiz salona geçerken biz de ev turumuza başlıyoruz. Merve Gelin salonunu kırık beyaz ve toprak tonlarında spor tarzdaki eşyalarla dekore etmiş. Amerikan tarzındaki açık mutfak cappuccino rengindeki dolaplarıyla oldukça modern. Burası da yatak odası. Gelinimiz yatak odasında da spor tarzdaki mobilyalara yer vermiş.
Merve gelinimin salonundayız. Yerini açtık Melisa'nın. İnşallah gelir biraz sonra. Gelmedi Melisa.
Evet, gelmedi Ezgi Hanım ama bence gelecek.
Gelecek.
Evet.
Dün niye terk ettin gittin sen?
Yani işte geriliyoruz arada, evet.
Bir estiler gene sana.
Ben daha fazla gerçekten sıkıntıya gelemeyeceğim bu şeyine, misafirperverliğine.
Pardon.
Sürdüremediğin için, terbiyesizliğin için.
Pardon. Ben mi terbiyesizim?
Evet, çok terbiyesizsin.
Belli.
Daha fazla dayanamıyorum ya, bu ne? Bu tam bir terbiyesizlik.
Canım.
Esiyoruz, sonra duruluyoruz, sonra tekrar esiyoruz.
Duruluyor. Çok ani iniş çıkışlar.
Evet.
Bugün olacak mı bakalım? Olmasın.
İnşallah olmaz Ezgi Hanım.
İnşallah hayatım. Dış ses, Melisa'dan haber var mı?
Ezgi Hanım, az önce Melisa ile konuştuk. Kendisi pes etmediğini, yarışmadan çekilmediğini ve birazdan burada olacağını söyledi.
Süper. Son anda karar verdi demek ki. Düşündü. Derin derin düşündü gitsem mi gitmesem mi diye demek ki. Ama herkes iddialı.
Evet.
Herkes hırslı.
yüz bin lirayı kolay kolay vereceğini sanmıyorum. Pes edeceğini sanmıyorum. Melisa bu çünkü. Evet, seni tanıyalım hayatım.
Ben Merve Demir Omar. yirmi sekiz yaşındayım. Aslen Diyarbakırlıyım. iki yıllık evliyim. İlköğretim matematik öğretmenliği mezunuyum. Şu anda çalışmıyorum. Oğlumla ilgili özel dersler veriyorum Ezgi Hanım.
Hiç yaptın mı? Çalıştın mı?
iki bin yirmi bir mezunuyum.
Ha, güzel.
Ee, koronadan dolayı biz e, birazcık mezuniyetimiz kötü bir zamana denk geldi.
Hı.
E, sonrasında ise işte evlendim, oğlum oldu derken çalışma fırsatım pek olmadı.
Maşallah.
Evet, şu anda onunla ilgileniyorum.
İsmi ne?
İsmi Milan.
Milan, ne güzel isim.
Evet, evet, çok güzel bir ismi var.
Eşin Suriyeli, Afrinli, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ay nasıl tanıştınız merak ediyorum doğrusu. Güzel bir isim. Ne demek?
Ee, Milan sevilen değerli kimse demek.
Nece?
Kökeni Rusça.
Rusça.
Evet.
Hareketli bir çocuk, zor bir çocuk mu?
Evet, hareketli bir çocuk, zor.
Bazen bir tane e, çocuk orduya bedel olabiliyor yani, değil mi?
on tane çocuğa. <laughs> Evet, aynen öyle gerçekten.
Sen birebir bakıyorsun.
Evet, ben birebir bakıyorum, onunla ilgileniyorum. Şu anda kaynanam bakıyor.
Hah, güzel.
Evet, o ilgileniyor.
Emin ellerde.
Evet.
Hediyeni vermek istiyorum hayatım.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım. Ne zahmet ettiniz.
Aa, ne demek? Tüm gelinlerime kullandıkça bizi hatırla, gelin evini hatırla ki unutacağını sanmıyorum.
Çok teşekkürler. Açalım. Tabii ki de. Tabii ki. Evet.
Her ekranda gördüğünde evet ben de oradaydım diyeceksin.
Çok güzel bir nevresim takımı sanırım.
Evet. Nevresim takımı, bornoz, havlular. Hakikaten her evde lazım her zaman.
Size de şöyle göstereyim. Çok güzel. Çok zevklisiniz Ezgi Hanım.
Çok, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Canım benim.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Kullandıkça sizleri hatırlayacağım. Çok sağ olun.
Canım benim.
Ezgi Hanım, beklediğimiz misafirimiz sonunda geldi.
Ah Melisam, güzel gelinim gel gel. Çok şıksın.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Kırmızı halılar mı bekledin? Hayırdır?
Evet. Buranın havası çok kötü kokuyor ya. Biraz sıkalım da ferahlanalım.
Hadi sıkı.
Merhaba.
Merhaba Melisa, hoş geldin evime.
Bak yüzü güldü seni görünce.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet.
Yapmacık gülüş olmasın o inşallah.
Bir gözümüz aradı.
Yüzümde güller açtı Melisa. Hoş geldin evime.
Hoş bulduk, ne demek.
Birazcık daha fıslat da daha da güzel koksun.
Tabii canım, güzel koksun evin.
Ay onu da yanından ayırmıyor.
Evet, parfümsüz asla yapamam Ezgi Hanım.
Melisacığım, neden geciktiğini söylemeyi düşünüyor musun?
Tabii ki de söyleyeceğim dış ses. Ee, dün benim puanlamamda e, evi ter- yani odamı terk etti. Ee, ben de bugün geleyim mi gelmeyeyim mi arasında çok kararsızlık şey yaptım. Güçlü bir rakip olduğum için kendim bu bir yarışma ne de olsa.
Vur masaya. İşte buradayım de.
Soğan getirin Melisa'ya. Soğanı bile şimdi parçalar.
Evet, karpuzu da getirebilirsin. Ee, ondan sonra gelmek istedim. Kendi imkanlarımla geldim ve bugün buradayım. Ee, İnşallah günüm güzel geçer senin için de benim için de.
İnşallah. Hepimiz.
Ee, ben merak etme, evi terk etmem, asla öyle bir kötü huyum yoktur. Terbiyesizlik de asla yapmam. Teşekkür ederim.
Dün gördük de senin puanlamada ne yaptığını ama tabii ki yine ben evimdeyim, misafirperverliğimle sana.
Kendi evimi savundum. Kendimi savundum. Evet. İnşallah bugün görelim misafirperver misin?
Evet, tamam, bakalım.
Biraz ortamı bence yumuşatmak gerekiyor.
O ne?
Ee, dış ses, e, Melisa'ya özel yapmış olduğum hediyeyi alabilir miyim?
Bir tasarım geliyor. Gelin evinde daha önce hiç görülmemiş bir tasarım. O ne hayatım?
Sana özel bir hediyem var.
Çok güzel.
Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Onu nereye takacak?
Her kullandıkça beni hatırlamanı istiyorum. Bu şekilde ben seni Sana tatmin ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tatmin
Rica
Mutfağımda çok
ediyorsun.
ederim.
güzel asacağım.
Evet.
Ee, çok beğendim. Çok sağ ol. Emeğine, eline sağlık.
Ee,
Ay bir bakayım ben öyle hemen kaldırma bunu.
Hediyemi Tabii ki de Ezgi Hanım, sağ olun.
evet.
Bunu kaç saatte yaptın? Nasıl bir emek harcadın? Nereden aklına geldi? Evde oturuyordun, karşıda bulaşık leğenini gördün. Evet mi dedin?
Hayır, o şekilde gelişmedi. E, dün zaten görmüş olduğum avizeyi gördüm.
Allah bağlantıyı da yapmış.
E, bu şekilde yapmam gerektiğini düşündüm. Hemen on dakika içerisinde, zaten çok becerikliyimdir. on dakika içerisinde gerçekleştirdim. Güzelce kurdelemi bağladım. Kurdele zaten çeyizimde olan bir kurdeleydi. En azından hediyem de olmuş olursa ikisi de ayrı ayrı bir hediye.
Ay ilahi Dilan, hiç üşenmemişsin. Peki bu paha biçilemez avizenin maliyeti ne kadar?
Ee, yok çok fazla bir maliyeti olmadı. Kurdele belki söylesek beş lira. Leğeni de yirmi liraya aldım. Ampul de zaten eski bir ampulüm vardı. O şekilde yaptım. yirmi liraya mal oldu.
Gri olsaydı mutfağıma daha daha çok yakışacaktı. Ama emin ol seni kırmam. Hediyemi e, akşam eve gidince asarım. Sana da videosunu atarım. Çok teşekkür ederim.
Olur.
Sağ ol.
Eğer renk uymazsa ben griye de boyayabilirim.
Olur.
Tamam.
Yeter ki kullan diyorsun.
Tamam.
Evet, ben kullanırım. Emeği için teşekkür ederim. Emeklere çok saygı duyarım.
Rica ederim canım arkadaşım.
Bu da akıldan çıkmayacak bir hediye oldu. Al hayatım kucağında tut, arkalara koyma, o kadar özenmiş.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Buranın havası gene e, pis koktu. Biraz sıkalım da ferahlayalım kızlar. Özellikle sana.
Oh, mislendim.
O bitti zaten, o küçücük bir şey. İçinde kalmadı. Ona takviye yapalım.
İki, evet, iki gün daha gitse yeter benim için.
Ha.
Evet.
Hadi bakalım cuma gününe kadar yetsin de diyor, sonrasına bakarız.
Evet.
O zaman sunuma geçelim mi gelinler, ne dersiniz?
Geçelim.
Evet, geçelim.
Geçelim Ezgi Hanım.
Sunum hayatım lütfen. Şunu da al. Hediyeni de kenara koy.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Güzel günlerde kullan.
Hediyen için teşekkür ederim Dilancığım. Ee, eve gidince direkt asmayı düşünüyorum. Aldığım en güzel hediyeydi.